Türkiye'm, seni niçin bu kadar sevdiğimi soruyorlar. Uzak diyarlardan gelen kızına:
“Bu sevginin kaynağı ne? Neden? Kimsin sen?
Sen nere, bu topraklar nere?
“Aşkın sebebi sorulmaz,” diyorum yüz bin kere. Çünkü ruhum yüz yıllar önce gönül vermiş bir türküye. Sen benimsen, ben de senin, Türkiye'm. Ahlat'ta mezar taşları tanırlar beni. Malazgirt'e Alparslan'la geldim ben. Vatan kılmak için bu güzel yurdu, her fetihte dirildim ve öldüm ben. Hani ferman buyurmuştu Karamanoğlu Mehmet Bey:
“Şimdiden geri kimseye Türk dilinden özge söz söylemeye.” Bu kutlu fermanı ilk duyan benim. Divanda, dergahta, çarşı pazarda sevinç ile yayan benim. Ertuğrul Gazi'nin yol yoldaşıyım. Birlikte fetheyledik bu yurt yerini. Osman Gazi ile diz çöküp huzuruna, dinledik Şeyh Edebali'nin öğütlerini. Orhan Bey'le birlikte yürüdüm diyar Rum'a. Kılıç yoldaşımdı Hüdavendigar. Sorsalar elbet anlatacaktır Bursa'da Ulu Cami avlusundaki çınar. Karadan gemiler indirdim Sultan Fatih'le. Değil mi ki cihan Cihangir'e dar? Bayrağı dikti Ulubatlı Hasan, biz yürüdük ardından. Sorsanız hisarlarda taşlar anlatır beni. İstanbul'un surlarında kanım var benim. Sevinçler kadar acılar da yaşadım vatan bildiğim bu topraklarda. Bazen yüzümüze gülmedi devir. Tersine de döndü feleğin çarkı. Kıyasıya vuruşurken iki Cihangir, bir tarafta Emir Timur, bir tarafta Yıldırım. O günden beri öksüz Kerkük, o günden beri yetim Kırım. Kaç kez kan ile doldu, kardeş kavgasını durdursun diye Tanrı'ya açılan elim. Şah İsmail ve Sultan Selim. Kardeşin kardeşle vuruştuğu gün, durun, durun, Türk'e Türk'ten özge yanan bulunmaz.
Kardeş kavgasında kazanan olmaz diye feryadı arşa dayanan bendim. Çubuk ovasına akan kanlar da, çaldırana düşen canlar da benim. Üç yüz yıla döndüm Viyana önlerinden. Vuruştum Boğaz'da yedi düvele karşı. Çanakkale içinde vurdular beni. Bir gonca gül iken derdiler beni. Şimdi Gelibolu'da bir ölür bin doğarız diye seslenen isimsiz şehidin baş taşı benim. Oğulsuz anaların, dul gelinlerin gözyaşı benim. Sarıkamış'ta bedeni donan, Yemen'de susuzluktan ciğeri yanan ve bir cepheden bir cepheye savrulan ölmez Türk benim. İstiklal, İstiklal Savaşı'na koştuk sonradan. Atatürk'ün yanındaydım her zaman. Küllerinden yeniden doğan bir milletin evladıyım ben. Vatanın ufkunu sarınca melal, Akif'in, Akif'in dizesiyle dirildim yeni baştan. Haykırdım tüm dünyaya, hakkıdır hakka tapan milletimin istiklali. Türkiye, Türkiye'm, ben senden hiç gitmedim ki. Ezelden ebede seninleyem ben. Uğrunda öldüğün vatan terk edilir mi? Ölesiye sevdiğim vatandan gidilir mi? Seni nasıl sevdim bir bilebilsen. Güneşe vurgun ay çiçekler, denize aşık martılar gibi. Ben seni kıyıya sevdalı dalgalar, yağmura hasret sahralar gibi sevdim. Bağlanıp kaldı ruhum bir tek sözüne. Sahibinden ayrılmayan bir gölge gibi yıllar yılı iz sürdüm ayak izine. Ben seni nasıl bekledim bir bilebilsen. Ustadın dediği gibi hastanın mezarı, hastanın sabahı, mezarın ölüyü, şeytanın günahı beklediği kadar. Ve ben bendeki seni bekledim her an. Kimsesiz evin hiç gelmeyecek sahibini beklediği gibi. Ben seni ölümüne sevdim Türkiye.
Dudakta kalan son name, gözde donan son damla ve bir ah kadar. Nasıl özledim seni bir bilebilsen. Bebeğin anne sütünü, annenin evlat kokusunu, üşüyen ellerin sıcacık bir ocağı özlediği kadar. İçimde kanatlanan ve büyüdükçe büyüyen bir özlemim var. Ben ki aşığım senin baharına, yazına. Seni niçin bu kadar sevdiğimi soruyorlar uzak diyarlardan gelen kızına. Oysa aşkın sebebi sorulmaz. Aşk sebepsiz sevdadır diyor bizim Yunus. Sorulmasın bana artık bu soru. Çünkü sen Türkiye'msin, vatansın vatan. Bense çılgın bir Türk'üm. Canım Türkiye'm, sen bensin. Ayağına taş değse benim ciğerim yanar. Sen gönlümde umutsun, kalbimde ince sızı. Sevemez, sevemez kimse seni benim sevdiğim kadar. Kardeşin Azerbaycan'ın sana sevdalı kızı. Kardeşin Azerbaycan'ın sana sevdalı kızı. Teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.